Ne yazık ki göz zinasına çoğu zaman bizler düşüyoruz. İnternet vesilesiyle insanlar haramlara bulaşıyorlar. Adam oturuyor bir televizyon dizisini eşiyle çocuklarıyla beraber izleyebiliyor. Kardeşler, sokakta geçen kadın sizin için ne kadar haramsa ekran başında bakmış olduğunuz kadın da sizin için haramdır. Özelleri olan insanlar, özelleri olan insanlar ekseriyetle abiler haramlara düşen insanlardır. Gözün zinası vardır abiler. Sadece bunu cinsel uzuvların teması olarak algılamayın kesinlikle. Gözün zinası vardır. Elin zinası vardır. Dilin zinası vardır. Nefsin zinası vardır. Gözün zinası harama bakmaktır. Haram olana bakmaktır. İlla ki başka çok büyük bir şeyler beklemeyin kardeşler. Gözlerinizle harama bakıyorsanız Allah size bakmayın demiş. Allah size yapmayın demiş. Buna rağmen bakıyorsanız ve bu toplum arasında, insanların arasında çok yaygınlaşmış bir durum. Gözün zinası vardır kardeşler. Eğer haram olana bakıyorsanız göz zina işlemiştir. Veya haram olan hakkında konuşuyorsanız bu dilin zinasıdır. Haram olana dokunuyorsanız, haram olana teşebbüs için elinizle bir şey yapıyorsanız bu elin zinasıdır kardeşler. Haram olanı arzuluyorsanız, zinayı istiyorsanız içinizde bu nefsin zinasıdır. Allah Azze ve Celle her bir Müslümanı uzak tutsun kardeşler. Her bir Müslümanı. Kıymetli abiler, ne yazık ki göz zinasına çoğu zaman bizler düşüyoruz. Göz zinasına. Yani sokakta yürürken veya telefonumuza bakarken normalde İslami bir sayfaya bakıyoruz. Bir ders izliyoruz ama reklamlar vesaire sebeplerle önümüze haram olan suretleri çıkarıyorlar. Vesaire şekillerde harama gözümüz değiyor. Bu durumda kardeşler, bu durumda birinci bakış insan için aslında harama baktığı olarak değerlendirilmez veya haramı yaptığı olarak değerlendirilmez. İkinci bakış ve ısrarlı bakışlar haramdır kardeşler. Gözün değmesi haram değildir. Sokakta yürüdünüz, bir bayan önünüzden geçti. Bu haram mıdır? Bu haram değildir. Ama kafanızı eğdiniz, sonra tekrar kaldırdınız. Veya ısrarla baktınız. İşte bu haramdır, bu gözün zinasıdır kardeşler. Bu durumdan bahsedecek olsam toplumda durum iç açıcı değil gerçekten. Durum bu meselede çok kötü abiler. Zina almış başını götürmüş gerçekten göz zinası bakımından. Ben toplum üzerinden konuşmayacağım. Ben istiyorum ki kardeşler ben de üzerime alınayım. Allah için siz de üzerinize alının. Burada bizim için çok ders var aslında. Gözün zinası olarak. Kardeşler, her birimiz bir nefis taşıyoruz. Her birimiz sokakta yürüyoruz. Her birimiz ticaret yapıyoruz. Her birimiz çeşitli vesilelerle karşı cinslerle bir ilişkide bulunmamız gerekiyor. Kıymetli abiler, Dediğim gibi birinci bakış haram değildir. Ali radıyallahu anhu'ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasihat etti. Dedi ki bakış bakışı izlemesin dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anhu'ya. Sonra dedi ki fe innema lekel ula ve leyset lekel ahira. Birinci bakış senindir ama ikinci bakış artık senin hakkın değildir. Birinci bakış artık tabii bir şekilde gerçekleşir ama devamlı ama ısrarlı bir şekilde bakış bu haramdır. Ve ne yazık ki kardeşler bunlar insanların arasında çok fazla yaygınlaşmış olduğu gibi ben Müslümanım diyen, İslam'a hassasiyeti olan insanların arasında çok fazla yaygınlaşmış. Mesela kardeşler çok acıklıdır gerçekten. Bazen şöyle insanları ben duyuyorum, öyle zannediyorum siz de duymuşsunuzdur veya görmüşsünüzdür veya o kişi siz de olabilirsiniz. Adam oturuyor bir televizyon dizisini eşiyle çocuklarıyla beraber izleyebiliyor. O televizyon dizisinde kadınlar var. Hiçbiri sana helal de değil. Ve sen de takdir ediyorsun ve bunu söylüyorsun da her birimiz de bunu biliyoruz. Orada haram olan kadınlar var ve uygunsuz bir şekilde giyinmişler. Nasıl bir aile yapısıdır kardeşleri bu? Baba, kadın, anne yani ve çocuklarıyla beraber oturmuşlar bir televizyon dizisinin karşısında bir filmi hep beraberce izleyebiliyorlar. Hatta daha ilerisi kardeşler gayrimeşru sahneleri varken bile artık o kadar insanların kendi içine o kadar sindi ki bu durum. Ailecek insanlar çok çirkin olan sahneleri, cinsel içerikli sahneleri bile beraber izliyorlar ve kimse bundan bir rahatsızlık duymuyor. Allah Azze ve Celle bizleri ıslah etsin. Veya bazı insanlar, İslam'a hassasiyeti olan bazı kimseler, adam oturuyor veya kadın oturuyor sabahtan akşama kadar veya günün belirli vakitlerinde kadın programları izliyor. Kim evlenmiş, kim boşanmış, kim kime kıymış. Adam oturmuş saatlerce kadın programlarını izliyor. Allah Azze ve Celle bizleri ıslah etsin. Kardeşler, sokakta geçen kadın sizin için ne kadar haramsa ekran başında bakmış olduğunuz kadın da sizin için haramdır. Açıksa, vücut hatları görünüyorsa, İslam buna haram demişse haramdır kardeşler. İlla ki bunun yani canlı surette gözümüzün önünde olmasına gerek yok. Yani telefonda olması, televizyonda olması aynı şekilde aynı suretlere sahipse bu haramdır. Ama ne yazık ki kardeşler, Allah için her biriniz üzerinize alın. Allah için her biriniz üzerinize alın abiler. Ne yazık ki özellikle televizyon vesilesiyle ve daha ilerlemiş bir halini söyleyeyim, internet. İnternet vesilesiyle insanlar haramlara bulaşıyorlar. Niye? Çünkü kolaylaşmış. Harama bulaşmak kolaylaşmış abiler. Bir tuş kadar veya elinin bir teması kadar yakınlaşmış harama ulaşmak. Ve şunu çok özelde söyleyeyim, hakikatle söyleyeyim. Özeli olan insanlar, özelleri artan insanlar haramlara çok rahat bir şekilde bulaşabilirler. Çoğu zaman insanı dürtükleyen, insanın haramlara gitmesini engelleyen şey toplumun senin hakkında ne söyleyeceğidir abiler.
Ama toplum seni görmüyorsa, insanlarla bağın kopmuşsa veya telefonun tamamen senin özelinse, Instagram sayfaları, Facebook sayfaları, YouTube sayfaları, başka TikTok sayfaları ve bunlar senin için özelse, kimsenin de görmesini istemiyorsan böyle insan tehlikelidir kardeşler. Özelleri olan insanlar, özelleri olan insanlar ekseriyetle abiler haramlara düşen insanlardır.